Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter adreslerimizdeki canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Her salı ve her perşembe günleri saat 4'te sizlerle beraber olmaya özen gösteriyoruz. Bugün de pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru bizlerle. Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan Bey.
Uzun bir aranın ardından, uzun bir aradan da kastımız bir hafta, bir haftanın ardından sizlerle beraberiz. Bugün gündemimiz çok yoğun tabii ki. Genel bir değerlendirmemiz olacak. Bilançolarla alakalı konuşacağız. Endeks hakkında konuşacağız. Kur tarafına da tabii ki de geçmeden olmaz. Çok yoğun bir tempoda programımız başladı. İlk sorumuzla ben size sorumu sorayım. Genel değerlendirme tabii ki programımızın en başında istiyoruz. Piyasalar şu an 1400 seviyesinin üzerinde. İyi durumda. Bayram öncesi de piyasalarla alakalı bir yorumunuz vardı. Bayram sonrası için iyi durumda olacağına dair. Bununla alakalı zaten ivme şu an yukarı gözüküyor. Peki bundan sonra ile alakalı ve şu anla alakalı yorumlarınız nelerdir? Merak ediyorum.
Valla bayram sonrası dediğin gibi bir yukarı ivme var. Bayram öncesi özellikle sıkışmıştık. Yani hem işlem hacmi noktasında hem de seviye itibariyle 1340'lara kadar sarktık. Günlük işlem hacmi de BIST'ünde neredeyse 10 milyarlara kadar çekilmişti Cihan ki Ocak-Mart döneminde işlem hacminin 50 milyar ortalamalarda olduğunu söyleyelim. Bayram sonrası bir miktar yatırımcı ilgisi var. Platformlarda online olma sayıları artıyor. Bize gelen telefonlar sen de takip ediyorsun artıyor. İşte piyasa ne olur?
Hı hı.
Benim kullanıcı adı şifrem unuttum, nasıl giriş yapacağım gibi bir ilgi var. Bu ilgi gelince tabii özellikle yerli yatırımcı ağırlıklı bir ilgiden bahsediyoruz. Bir miktar böyle yabancı kurum, birkaç yabancı kurum içeride algoritma çalıştırıyor. Tahtalara derinlik gelince onlar da bu sefer devreye giriyor ve piyasada bir canlılık söz konusu. Hem işlem hacimlerinde hem seviye itibariyle bir yukarı trend var.
Hı hı.
1400 üzerine oturduk gibi, belki 1395'lere hafif kaçaklar olabilir ama 1400 üzerine oturduğunu ben varsayıyorum piyasanın. Negatif bir gelişme olmazsa temel unsurlarda. Bizi bu şey 1465'e kadar korur.
Çok özür dilerim. Mikrofon kontrolüne bir bakacağım.
Mikrofonum mu kapalı mıymış?
Mikrofonunuz ama buradan zaten aldığınız sesi.
Söylediklerim boşa mı gitti?
Yok hayır, buradan aldı. Buradan aldı büyük ihtimalle. Şu an vardır büyük ihtimalle.
Rejiden şikayetçiyiz o zaman. Bir şey
Evet, reji ama böyle el yaptı. O güzel oldu. Buyurun devam edin.
Tabii 3 dakika mı 5 dakika mı oldu?
3 dakika. Ama buradan anladılar. Eminim ben onu.
Olsun. Rejiyi ve sizi seviyoruz. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler.
1465'e kadar sürer diye düşünüyorum bu momentum, bu hareket. 1465 biraz kritik.
Hı hı.
Orası Ocak-Mart dönemi de böyle destek olarak çalışmıştı. Sonrasında Haziran ortası bir oraya geldik, geçemedik. 1465'i geçmek için farklı bir moral, farklı bir hikaye gerekebilir. Ama ben şöyle söyleyeyim.
Ağustos'un Temmuz'dan, Eylül'ün Ağustos'tan, Ekim'in de Eylül'den daha iyi olacağını düşünüyorum.
Her geçen gün daha da iyi.
Her ay biraz daha piyasa canlanır gibi. Çünkü önümüzde şimdi bir tatilden döndük Ağustos itibariyle.
Hı hı.
Açılma, hayatın normalleşmesi, açılma etkisi, artık alışığız sokağa çıkmaya.
Evet.
Bir ara çünkü o ilk etkiyle birlikte platformlar hiç açılmıyordu. Şimdi bir miktar normalleştik. Eylül'de okullar açılacak. Bir şekilde insanlar yazlıklarından, tatillerinden dönecekler. Eylül'de biraz daha böyle bir ilgi alaka olur. Bu da seviye itibariyle bizi biraz daha yukarı taşır diye düşünüyorum. İşte bu trend de 1465'lere kadar bizi taşır.
Hı hı.
Tabii hisse bazlı hareketler öne çıkacak gibi görünüyor.
Pekala. Şimdi tabii ki ikinci konumuza gelecek olursak bilanço dönemindeyiz.
Hı hı.
Şirketler ikinci çeyrek bilançolarını tek tek açıklıyorlar.
Hı hı.
Şu an ve gelecek açıklanacak bilançolarla alakalı yorumlarınız nelerdir?
Valla şöyle, şimdi bu Covid sürecinde zaten sanayi tarafı, imalat sanayi tarafı hep güçlü seyretti.
Hı hı.
Özellikle bu dönemin hani bilanço noktasında sektörel bazda starı sanayi ve etrafında dolaşan sektörler olacak gibi görünüyor.
Evet.
Otomotivde Tofaş'la Otokar bilançosu geldi. İki bilanço da iyi geldi. Otomotiv sanayinde artık Türkiye belli bir habitata ulaştı gibi görünüyor. Hem ihracat pazarı bu noktada iyi, hem içeride talep güçlü. Ben otomotiv tarafının güçlü kalmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Diğer taraftan işte petrokimya tarafında petrol fiyatlarında biliyorsun artık 70-75 dolar bandına oturdu. Bunun Tüpraş'la alakalı bir olumlu etkisi olacak. Hem de dolar bazlı fiyatlama yapabildiği için. Tüpraş'tan iyi bir bilanço bekliyoruz. Petkim'de bu etilen nafta makası dedikleri şey biraz lehte geçti. Kur farkı da orada bir miktar işe yarıyor. Petkim'den güçlü bilanço bekliyoruz. Emtia rallisinden bahsediyorduk demir çelik fiyatlarında. Bunu Kardemir ve Ereğli'ye bu sürecin olumlu etkisini bekliyoruz. Bir de gıda tarafında ikinci çeyrekte hatırlarsan Nisan, Mayıs bizim tam kapandığımız bir dönem oldu.
Evet.
O dönem itibariyle tabii gıda tarafı da güçlü seyretti. Gıdada da bilançoların ikinci çeyrek itibariyle iyi olmasını bekliyoruz. Yani zaten şöyle bir durum var. Endeksin son birkaç senede lokomotifi sanayi ve yan kollarıydı. Bir aydır yaklaşık 1-2 aydır orada bir düzeltme, bir yataylaşma vardı. Şimdi bayram sonrası ilgi ve bilanço etkisiyle birlikte sanayide bir toparlanma var. Bu böyle devam eder gibi. Önümüzdeki dönemin yıldızı sanayi ve yan kolları olabilir. Orada mesela sanayiyle birlikte hemen şeyi birleştirmek lazım. Bilişim ve teknoloji, yazılım. Ama onlar Covid dönemi biraz önden fiyatladığı için belki bu süreçte bir miktar dinlenme, konsolidasyon süreci onlar için devam edebilir.
Evet.
Bilançolarla ilgili bankalar tarafından bahsedelim. Akbank, Yapı Kredi, Garanti, TSKB bilanço açıkladı diye biliyorum. Diğerleri gözümden kaçmış olabilir, emin değilim.
Hı hı. Hı hı.
Ahmet'le onları belki daha detaylı değinebilirsin.
Evet.
Akbank harici hem Yapı Kredi hem TSKB hem Garanti öz sermaye karlılıkları bence iyi. Bizim bankalarımızda zaten karlılık problemi yok. İyi geliyor.
Hı hı.
Rasyolar gayet güçlü. 1-2 aydır da orada bir kıpırdanma var. Ben bankalarında burada endeks pozitif olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki 1-2 ay için böyle Eylül'e kadar böyle bir projeksiyon çizersek banka ve sanayi, yani ana hisselerin öncülük ettiği bir manzara bizi bekliyor olabilir.
Pekala. Şimdi endekslere geçelim istiyorsunuz. Endeks bazlı potansiyel gördüğünüz endekslerde siz hangilerinde görüyorsunuz?
Hı hı. Soruyu uzat, karbon atıyorum.
Tabii ki potansiyel görülen endeksler hakkında üçüncü sorumuza devam edeceğiz. Endeksler hakkında potansiyel endeksler yorumlarınız nelerdir?
Şöyle, az önce bahsettik. Bankacılık, sanayi.
Hı hı.
Bunlar endeks pozitif olmaya devam eder diye düşünüyorum. Çünkü bizim bankalarımız dolar bazında gerçekten 2003-2004 fiyatlarına gitti. Orada neden uzun dönem öyle baskı altında kaldılar? Sebebi bence biraz daha regülatörden gelen konulardı. İşte aktif rasyosu geldi biliyorsun hayatımıza. Zorunlu karşılıklar üzerinden ödül ve ceza sistemi geldi geçtiğimiz dönemlerde. Ama 2021 başından itibaren bunların hayatımızdan çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani banka hissedarı olmak biraz daha kolaylaştı. Şuna benziyordu bu aktif rasyosu, swap limitleri, zorunlu karşılıklar. Ya ben restoranım var, işte döner satıyorum. X bir regülatör kurum bana diyor ki kardeşim şu kadar döner satıyorsan şu kadar da salata satman gerekir. Sen bu toplumun obezite noktasında sağlığını düşünmen gerekir.
Evet.
Bu toplumdan para kazanıyorsun gibi ama hani orada arz talep neyse ben hangi üründe kar ediyorsam aslında serbest piyasa gereği ona yürümem lazım ama bir miktar bankaları böyle fazla regüle etmeye kalktık gibi o da hissedarların çok hoşuna gitmedi.
Hı hı.
Yoksa bizim bankalarımız sağlık noktasında iyi seviyedeler, rasyo noktasında iyi seviyedeler ve uluslararası rakiplerinden çok da ucuzlar. Biraz orada kurcaladık ama bir 7-8 aydır orada elimizi çekince regülatörden bahsediyorum. Bir miktar rahatlama var. Bu böyle devam eder.
Hı hı.
Eğer kurcalamazsak o tarafı bu böyle devam eder.
Evet.
Bankalarda o yüzden potansiyel görüyorum. Yoksa hani 2 ay öncesinden, 3 ay öncesinden, 5 ay öncesinden bankalar üzerinde değişen bir şey yok. Sadece daha az kurcalıyoruz. Sanayi tarafı sebeplerini az önce söyledim. Türkiye ciddi bir ekonomik dönüşüm içinde. Daha nitelikli ürünler üretip satmaya çalışan bir ekonomiyiz. Bu anlamda da uzun yıllardır sağlanan teşvikler var. Bunların bazı sektörlerde meyvelerini aldık, bazılarını da almak üzereyiz ama ihracat ikliminin de iyi olmasıyla birlikte ben sanayide hareketin devamını bekliyorum.
Hı hı.
Holdingler bir miktar baskı altında kaldı. Ben holdinglerde de biraz daha pozitif bir hava beklerdim.
Evet.
Bir miktar endeks arkasında kalıyor. Koç Holding'in bir ay oldu mu? Bir hisse geri alım programı vardı. Ben holdingleri genel itibariyle ucuz buluyorum. Sabancı ve Koç başta olmak üzere.
Hı hı.
Biraz daha orta uzun vadeli projeksiyonda belki yatırım yapanlar için değerlendirilebilir. Turizm, ulaştırma maalesef küresel tarafta delta varyantı etkisi. Ama içeride de tabii Ciğerimizi yakan o yangınlar bir miktar piyasada baskısını hissediyoruz.
Evet.
Orada rezervasyon iptalleri gibi konular etkili oluyor. Umarız oradaki tabii bu felaket bir an önce sonuçlanır.
Evet.
Sonrasında hızlıca o bölgelerin tekrar rehabilitasyonu, tekrar yeşillendirilmesi çalışmaları inşallah başlar. O bölgeden gelen haberler piyasa üzerinde de kısmi de olsa bir negatif etki oluşturuyor diyebilirim. Yani özellikle önümüzdeki süreç için ben banka ve sanayi endekslerini öne çıkardığımı, biraz daha ana kağıtlar üzerine yoğunlaşılması gerektiğini söyleyebilirim.
Hı hı.
Bundan önceki süreçte bir miktar bu yan tahta dediğimiz piyasa jargonunda işlem hacmi ve sermayesi küçük şirketler bizim bireysel yatırımcı açısından çok ilgi çekiyordu. Orada ciddi bir primlenme ve yatırımcı ilgisi olmuştu.
Hı hı.
Bu yatırımcılar da Ocak-Mart döneminde endeks 1500 ortalamalardayken ne diyelim maliyetlendiler bu hisselerde. Şimdi biraz bu tip hisselerden çıkış, büyük hisselere sanayi ve bankacılık olmak üzere giriş takip ediyoruz diyebilirim.
Pekala. Dilerseniz kur tarafına birazcık daha bakalım. Hafta içi 8.50'nin altına doğru gerilemiştik dolar kurunda. Sonrasında şu an için baktığımızda yeniden 8.50 seviyesinin üzerine yerleştik. Dolar kuruyla alakalı şu an ve gelecek anlamda önümüzdeki bir aylık versiyonda beklentiniz nelerdir?
Şimdi orada bir geri çekilme var. Biz Haziran ortalarında sanırım 8.80'lerdeydik.
Hı hı.
Sonrasında kademe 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 geldik ve bu hafta enflasyon açıklanmasıyla birlikte 8.30'lara kadar geri çekildik. Şimdi birinci etki Amerika 10 yıllıkları. Haziran ortasında 20'si gibi biz 8.80'lerdeyken Amerika 10 yıllıklar 1.52 idi. Şu anda 1.17, 1.13'lere kadar da düşmüştü.
Hı hı.
Amerika 10 yıllıkları ile dolar TL arasında korelasyon yüksek. Oradaki sakinlik kur tarafında olumlu etki ediyor. Diğer bir taraftan bayram öncesindeki hafta yurt içi bireysel 6 milyar dolar kadar mevduat bozdu. 131 milyar dolardan 125 milyara düştü.
Hı hı.
Çünkü hem bayram alışverişi, kurban alışverişi, TL'ye dönme ihtiyacı derken orada bir bozulma var. Bu 6 milyar dolar şu an piyasada. Tekrar geri gelmedi. Yani tekrar dolara dönmedi.
Hı hı.
En azından bu hafta belki bir miktar o 8.30-8.40 yerli yatırımcı açısından alış fırsatı olmuş olabilir. O veri gelince bakacağız.
Evet.
Ama içeri bir 6 milyar dolar girmiş olması mevduat bozulmalarından o etkili. Diğer bir taraftan da Haziran ortasından beri, NATO zirvesinden beri siyasi gündem de negatif bir başlık yok.
Hatırlayacak olursan böyle özellikle Amerika-Türkiye ilişkilerini kastediyorum. S-400'ler kuruldu, kuruldu, alınıyor, alınmıyor.
Hı hı.
Amerika, Türkiye, NATO hep böyle bir başlıklar olurdu.
Evet.
Son bir aydır bu başlıklar da yok. Bunun da bir miktar kur üzerinde pozitif etkisini gördük. Tüm bu parametreler birleşince 8.50'nin altına gelmiştik dün itibariyle. Ben 8.50 altında çok fazla kalıcılık olasılıklandırmıyorum. Bunu hafta içi çıktığımız televizyon yayınlarında da bahsetmiştik. Dün akşam gelen açıklamalardan sonra zaten 8.50 üzerine tekrar attık kısa sürede.
Evet. Yani bu zaten bir hafta içerisinde olan bir mevzu ve şu an için baktığımızda tekrardan o seviyenin yerine geldi.
Şimdi şuna geldi. Kur tarafı biraz kritik, makro dengeler yine kritik. Enflasyon biliyorsun 18.95'e 19'a geldi.
Hı hı.
Ve Merkez Bankası karşılığında faiz arttırır mı konuşmaları, tartışmaları vardı. Şöyle bir durum var. Dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın faiz ve enflasyonla ilgili açıklamaları. Ağustos ayından itibaren enflasyonun düşeceği ve paralelinde faizlerin de düşeceği ile ilgili. Bu bir miktar piyasada yukarı etki oluşturdu. Merkez Bankası'nın önümüzdeki hafta yapacağı PPK toplantısı kritik olur. Piyasa bir faiz indirimi beklemiyordu. Hatta belki artış olması gerektiği yönde birçok ekonomistin, benim de görüşlerim bu yönde var. Ama hani artış yapılamaz hükümetin ve Cumhurbaşkanı'nın görüşleriyle alakalı. Ama bir indirim gelip gelmeyeceği şu anda soru. Artık bu toplantı veya bir sonrasında erken bir faiz indirimi. O yüzden kurda beklentileri biraz daha yukarı yönde revize edilmesine sebep oldu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Piyasada yavaş yavaş bir faiz indirimi beklentisi oluşacaktır. Ama bu erken bir indirim olur. Bu enflasyon, bu makro dengeler karşılığında faiz indiriminin olumlu etkilerinden çok olumsuz etkileriyle karşılaşırız diye düşünüyorum. Kur tarafında beklentilerim yukarı yönlü diyebilirim.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bitti. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Valla şöyle, dediğim gibi piyasa günden güne Eylül sonuna kadar bence ilgi ve alakanın artmasıyla birlikte iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Herkese sağlıklı günler tabii diliyorum ve dualarımız o yangınlarla mücadele eden hem yetkililerde, görevlilerde hem vatandaşlarda ciddi bir yardım süreci oluşuyor.
Evet.
Biz de kurum olarak sonrasına yönelik elimizden geleni tabii yaptık ve yapıyor olacağız oraya katkı noktasında.
Hı hı.
Felaketsiz, sağlıklı günler diliyorum tüm katılımcılara, tüm izleyenlere.
Pekala, ben de çok teşekkür ediyorum. Bugünkü canlı yayınımızın da sonuna gelmiş olduk böylece. Söylediğimiz gibi her salı ve her perşembe günleri Twitter ve YouTube adreslerimizden canlı yayında saat 4'te sizlerle beraber olmaya çalışıyoruz. Haftaya salı tekrardan görüşmek üzere. Bizi Instagram, YouTube, Twitter, LinkedIn ve Facebook adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube sayfamızı abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Haftaya salı tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.